Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenimle ve aynı zamanda düğünde sadıcım olan kişi kendisi. Onunla birlikte birbirimizi nekadar tanıyoruz adlı bir video çekeceğiz. Bakalım gerçekten birbirimizi nekadar tanıyoruz. İnanın ben de çok merak ediyorum. Çünkü beni çok iyi tanıdığını söylüyor. Kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam, o zaman başlayalım mı? Hazır mısın? Soruları da hazırladık çünkü.
Hazırım. Hadi bakalım.
Önce şunu sorayım. Beni gerçekten tanıdığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum herhalde yani.
Sence ben seni tanıyor muyumdur?
Bilemiyorum.
<laughs> O zaman hadi başlayalım.
Ama tanıyoruzdur yani.
İlk olarak en korktuğumuz şey. Yani benim en korktuğum şey ve senin en korktuğun şey de ben yazacağım. Bakalım en korktuğumuz şey neymiş?
En korktuğum şey. Bu kadar hızlı mı yazdın ya?
Ben
Ben düşünüyorum şu an yani. En korktuğun şey bir tanesinden korkuyorsun ama ya bir şeyden çok korkuyorsun ya. Onu hatta geçenlerde de yaşamıştık. Onu
yaz bakalım doğru mu? Bilemedim şimdi. <laughs> Gerçekten ondan korkuyor muyum bilmiyorum.
evet korkuyorsun. Çok yazdım.
O zaman önce ben gösteriyorum.
Tamam.
Kertenkele.
Yani evet, kertenkeleden çok korkuyorum.
<laughs> Kertenkele mi? Gerçekten mi?
Gerçekten kertenkeleden çok korkuyorum.
Bak.
Yani birkaç tane daha hayvan var ama kertenkele anı yaşadığım için çok korkuyorum.
Önce hamam böceği yazdım üstte. Dedim ki acaba hamam böceği miydi? Sonra şey geldi aklıma. Dün sana hamam böceği içeri girdi dediğimde böyle terlikle falan kovaladı. Dedim yok bu olamaz, hamam böceği değildir dedim.
Evet. Hamam böceklerini çok severim bu arada. Yani.
Yok artık ya, o kadar da değildir tabii ki.
Yani seviyorum yani.
<laughs> Bakalım benimki ne?
Yani tabii ki cevabını kendisi verdi ama ben yine göstereyim sizlere. Tabii ki hamam böceği.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim evet. <laughs> Hamam böceğinden çok...
Çok korkuyor aşırı derecede yani. Anlık olarak yani evi de terk edebilir o derecede.
Evet, hamam böceğinden çok korkuyorum. O zaman ne diyoruz? 1'e 1 mi olduk?
Aynen.
1-1 olduk o zaman.
Tamam.
Tamam. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Aa, sen bu alanda çok ilgilisin, ben öyle düşünüyorum. Çünkü burçlarla ve astronomiyle kesinlikle çok ilgileniyor.
Aa,
<laughs> O yüzden muhtemelen bunu bileceğini düşünüyorum.
İnanıyorum da yani gerçekten. Kesinlikle.
Burcumuz. Birbirimizin burcunu yazacağız.
Çok basit yani söyleyeyim Şade normalde çok duygusaldır kendisi. Burcundan kaynaklı sanırım.
Ya dur dur, spoiler verme hemen.
Hı, yani <laughs> tabii ki yani yazmama bir gerek yok ama yine söyleyeyim ben.
<laughs> Bildin o zaman hemen. Ben öyle düşünüyorum.
Hatta çizeyim de resmini çizeceğim ben.
Ben seninkini çizemeyeceğim. Nasıl çizilir o? <laughs> Bilemedim şu an. Bilemedim evet. Ben tahmin ediyorum ki o burçta olduğunu düşünüyorum ama bakacağım. Muhtemelen budur ya, ben öyle tahmin ettim.
Tamam. Yani ben de tam çizemedim ama olsun yani işte çizdik.
Bu sefer önce sen göster. <laughs> Önce sen göster.
Şade'nin burcu. Görüyorsunuz. Kuzenim. Normalde dışarıdan biraz
Ya bakar mısınız? Balık çizmiş ya.
<laughs> Dışarıdan normalde Şade çok sert görünür.
<laughs> Gerçekten balık burcu.
Dobracı bir yapısı vardır. Ama içten çok merhametlidir kuzenim.
Ya yok öyle bir şey. Merhametli falan değilim. Sadece burcum öyle.
Öyle.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben de bir anda Şafak yazacaksın diye korkmuştum biliyor musun?
<laughs> Niye Şafak yazayım ya? Niye? Başak ama değil mi?
Başak ya aynı. Evet, Başak Burcu'yum.
Ne şey Başak olduğunu şuradan biliyorum. Çünkü seninle çok bir yerlere gidip işte kahve falı şu falı derken orada kesinlikle burcunu öğrenmemem mümkün değil. Gerçekten en fazla gittiğimiz yerlerden bir tanesi çünkü.
Evet maalesef.
O yüzden muhtemelen Başak olduğunu bilmemem mümkün değildi. Tabii ki bunlar kolaydı. Zor sorulara yavaş yavaş geliyoruz. En sevdiğim renk.
Yani bu da kolay bir soru. Çünkü neden söyleyeyim. Şade'nin de en çok hangi rengi sevdiğini biliyorum. Ben de hem kuzen olduğumuz için hem de çok takıldığımız için yani beraber.
Gerçekten en sevdiğin rengi <laughs> düşünüyorum da tahmin bilemedim şu an.
Yani şu an şöyle söyleyeyim, yazmasına gerek yok. Şöyle söyleyeyim, gördüğünüz gibi yani.
Hayır ya hayır. Bunu yalnız var ya bilmeyen yok herhalde.
Evet.
Muhtemelen bu soruyu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Ama ben de
Yine ben de yazayım.
kuzeniminkini şu an göstereceğim.
Evet.
Kırmızı mı?
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Siyah yani.
Ya kıyafetlerin %80'i kırmızıdan oluşuyor. Nasıl hayır?
Ama siyah asilliktir.
Tamam <laughs> ya kırmızı değil mi ya? Ya
Siyah, ben siyah yazacak diye beklemiştim. Nasıl kırmızı dersin?
arkadaşlar kıyafet bavulu getirmiş buraya hep yani %80 kıyafeti kırmızı ve diyor ki hayır kırmızı değil.
Ya şimdi tamam, kırmızı rengi seviyorum. Küpemde bile kırmızı tonu var ama
Yani sevdiğin renk mi?
en sevdiğim renk siyahtır. Siyah her zaman asilliktir yani.
O zaman ne diyoruz? Az önce bir soruyu daha <laughs> bilmiştin o zaman.
Ben siyah yazacak diye düşünmüştüm ama kırmızı yazdı.
O zaman şimdi az önceki soruyu ikimiz de bilmiştik değil mi?
Evet.
O zaman şimdi ben sıfır mı oldum bu konuda?
Evet.
Ya Kübra'cığım. Daha var. Gidiyoruz. Yani artık bilemedim. Gerçekten kırmızı değil mi? O konuda çok emin değilim artık. Oo bak bunu seviyorum.
Hı.
Konu yemekse kesinlikle <laughs> kuzenimin Yemek diye ayrı bir böyle şey var ya. Yani yemeğe ayrı bir zaafın var senin.
Aşk yaşıyorum ya.
Ha yiyor mu?
İnsan yemekte
Yemiyor da. Yani çok da zayıf. Ya ben bir oturuşta mesela harbi yiyorum ama öyle değil. Ya oturuyor ve kuş kadar yiyor ama sor bütün yemekleri benden çok sevip benden çok yer. Benden çok sever ve benden çok yapar. Ama yemek konusunda ben daha iyiyim. Yani onu kabul ediyorum. O zaman ne diyoruz? En sevdiğimiz yemek.
yani şimdi Şade'nin sevdiğim her yemeği seviyor şimdi yani.
<laughs> Saçmalama ya. Eşim de öyle söylüyor. Hayır hayır. <laughs> Bamya falan sevmiyorum ya. Öyle değil. Sevmiyorum bamyayı.
Tamam ben şöyle yapıyorum. Yani kuzenim
Ben senin gibi biliyorum. Eminim.
yani o benimkini biliyor da yani.
%1 milyon bu.
Bu da bunu seviyor diye biliyorum. Diye düşünüyorum.
Anneciğim.
Evet, gösterelim istersen.
Önce sen.
Tamam. Şadegil'in en çok evinde yapılan yemeklerden bir tanesi. Ne zaman gelsem yani sarma dolma.
Neymiş ben de merak ettim. <laughs> Yemin ederim bildin.
<laughs>
Yaprak sarmasın.
Gerçekten yani yaprak sarmasını çok seviyor kendisi.
Evet. En sevdiğim yemek.
Hani ben de çok severim ama hani o daha çok seviyor diye düşünüyorum. Hani her yemeği yer ama sarma dolmayı daha çok seviyor.
Evet doğru.
Evet, kebap.
Bir Adanalı olarak senin kebabı sevmeme ihtimalin var mı?
Yok. Yani her yemeği severim ama benim için
Yok. Bir Adanalı'ya en çok neyi seviyorsun diye sorulmaz. Muhtemelen kebap seviyordur ya da şırdan seviyordur, mumbar seviyordur. O yüzden fixtir yani.
evet.
Adanalı'nın fix sorularına okey cevap vereceğiniz <laughs> kebaptır. Kebap de geç yani. Bakalım o zaman ne diyoruz? Bir tane daha berabereyiz şu an, bir tane daha.
Burada bayağı birbirimizi tanıyoruz ha yani.
Evet yani <laughs> ama daha var.
Yemek konusunda evet.
Dur. Zor sorulara geliyoruz şu an. Hobim. Hobim. Hobimiz. Nasıl soruyorum soruları da o ayrı bir tuhaf.
Yani ne diyebilirim ki şimdi Şade'nin hobisi ne?
Şu an ben de senin hobiniz. <laughs> Gerçekten hobini hiç konuşmadık bu konuyu.
Yani en sevdiğin
Hobin? <laughs> Bir şey değil mi? Sorular zorlaşıyor sanki biraz.
yani ne konusunda mesela hangi dalda?
Yani hobin ne?
O da var.
Yapmaktan hoşlandığın şey yani öyle söyleyeyim. Neden hoşlanırım? Mesela sen en çok?
Şade mesela en çok
Bir şey değil mi? Ben seninkini buldum. <laughs> Bakma. Ben seninkini buldum.
yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şade'nin hobisi var ama mesela bir şeyi çok ister ama olmaz. Öyle gibi düşünün.
Hobim ya, hobim ya, <laughs> hobim ya.
Hobin İşte bir sürü hobisi var.
Hobim.
Hangisi ama yani? Tamam ben şöyle yazayım.
Ah, bir sürü hobim yok bir kere.
Yani aslında bunu çok seviyor ama yapamıyor bazen.
Bir sürü hobisi var diyor ya.
Evet.
Gösterelim. Sen göster ilk.
Fal.
Ya inanmıyorum ya.
Bir şey değil mi?
İnanmıyorum ya.
<laughs> Senin en büyük hobin fal. Ya arkadaşlar, bir insan her geldiğimde ve her gittiğimde falcıya gidilir mi ya? Artık yani böyle falcıya gitmekten bir gına geldi bana. Hani oturup gitmesin diye arada kendim sallamaya çalışıyorum ama tatmin olmuyor <laughs> İlla. Falcıya gideceğiz.
Şimdi şöyle bir şey vardır. Hani mesela bir arı tek bir çiçekten bal almaz. Her bir çiçekten düşün. Benimki de hani bir ile gidiyorsam muhakkak ay, yani şimdi Adana'da yani Adana'da üstüne yok.
Biliyorlar mı peki? Bilmiyorlar değil mi? Sallıyorlar ve buna para veriyorsun.
Adana'da üstüne yok gerçekten ama hani Mersin'e de ya da farklı iller olsun, İzmir olsun, Ankara olsun çok illere gittim. Ama Adana gibisi yok ya.
Diyorsun.
Bu arada Şadiye'ninki de ben göstereyim. Yani birçok şey var ama hani gezmek.
Ben mi? Gezmek mi?
Evet, Şade normalde gezmeyi çok severdi.
<laughs> Hobim mi?
Çağatay'dan önce tabii ki bu arada.
Doğru bildim.
Çağatay'dan sonra bir ayrı bir evrim oldu kuzenimde. Çok bambaşka.
Ya hayır ya, çocuk var. Ne yapabilirim?
Yani evet.
Gidebilir miyim? Çocuğu olan insanlar beni buradan anlıyorsunuz değil mi? Çocuk varken maalesef. O zaman bir soru daha bildik diyoruz. Gerçekten burada hava çok sıcak olduğu için sucuk olduk ama tabii ki devam ediyoruz.
Adana da sıcak ama bu kadar değil.
Evet, Mersin daha sıcak değil mi?
Aynen. Çok.
En sevdiğim meyve.
Sen her meyveyi seviyorsun ama
Ama bilemem, yaz işte, boş ver şimdi. Dur, anlatma.
<laughs> tamam anlatmadan söyleyeyim yani.
Ben senin en sevdiğin meyveni bilmiyorum. Bir kere sen benim en sevdiğim meyveyi nereden biliyorsun ya?
Çünkü hamilelik sürecinde ne zaman görsem Şade o meyveyi yiyordu.
Ama o aynı şey değil ama. Hamileyken yediğin meyve en sevdiğin meyve olmuyor ki.
Ya öyle de en çok şimdi ama şimdi en çok onu yiyordun yani.
<laughs> Ya bak nasıl aklını karıştırıyorum ama ya.
Ben onu gördüm.
Tamam ama en çok onu yiyorum diye, onu çok seviyorum diye değil. O zaman hamileydim ve canım çekiyor diye onu yiyordum.
Sürekli ama.
Ben seninkini
Yani şimdi ben bunu yazayım. Tereddütteyim yani. Genelde bu meyveyi yediği için.
Yani gene Adanalı olduğun için öyle düşündüm ama olmayabilir.
Ben sen göster.
Bence karpuzdur çünkü <laughs> Adanalı Ceyhan'ın karpuzu meşhurdur çünkü <laughs> muhtemelen en çok <laughs> ya biraz komik olmuş olabilir ama gerçekten karpuz bence.
Şimdi
Karpuz mu?
değil tabii ki de.
Değil. <laughs> Nasıl değil ya?
Evet. Şimdi aslen benim memleket Adana değil. Yani. Ama şöyle karpuzu sevmiyorum.
Ama nasıl karpuzu sevmiyorsun? Karpuz yiyorsun ya.
Ben yiyorum ama ona kalırsa şimdi az sonra ben de göstereceğim.
<laughs> Hayır ya, karpuzu seviyor karpuz.
Ben de vişneyi seviyorum.
Vişne mi?
Evet.
Nasıl vişne? Ben seni hiç vişne yerken görmedim.
İşte görmedin ama seviyorum işte.
<laughs> Ya bir şey diyeyim, bu hile yapıyor ya.
Hayır gerçekleri söylüyorum.
Gerçekten hile yapıyor.
Yani vişneyi seviyorum.
<laughs> Ben
Ben de Aynı cevabı kendisi için söyleyecektim. Hamilelik boyunca yani gece kalkıyor, sabah kalkıyor. Ya böyle bir şey yok ya. Gece gündüz karpuz yiyordu ya.
Ne ya?
Bir de karpuz kaşıklayarak yiyordu yani.
Sen de mi karpuz yaz? <laughs>
Öyle bir şey yok. Ben karpuzun kaşıklandığını bundan gördüm.
Bir şey değil mi? <laughs> Ben erik yazacak sandım çünkü erik çok yedim.
Ha. Erik de aşerdi evet ama hamileliği boyunca ama en çok karpuz yedi.
Karpuz sona yedi. Ama hayır, karpuz değil. Maalesef karpuz değil. Karpuz değil.
Erik miydi?
Erik.
Erik de aklımdan geçmişti ama en çok
Erik canım. Karpuz değil. Karpuz benim en sevdiğim meyve değil ki.
ya işte en çok karpuz yediğini.
Erik yani. O yüzden ne diyoruz? İkimize de kocaman bir sıfır. Değil mi?
Evet aynen. Aynen.
Yok yani karpuz değil. Ya ben <laughs> karpuz yedim diye karpuzu seviyorum diye bir şey yok. O zaman sen de vişneyi sevmiyorsun. Ben seni hiç vişne yerken görmedim ki.
Çünkü vişne her yerde yok ki. Mevsimi her zaman olmadığı için normal yani.
Ya olabilir. <laughs> Ya bilmiyorum, vişne de biraz tuhaf yani, bilemedim.
Bir de bizim memleketten dallarından koparıyoruz. Çok güzel oluyor.
Sıradaki soru. En nefret ettiğimiz huyumuz.
Senin en nefretin huyun ne?
Yani sen en çok hangi huydan nefret ediyorsun?
Yani kendimde.
Yok, bende en nefret ettiğin huy.
Tamam işte ben de acaba sen ben de bilecek misin? Sen de yani
Yani şu an tamamen sallıyorum biliyor musun? Sallayacağım yani. Çünkü senin nefret ettiğin huyun yok ya. <laughs> Garip değil mi? Gerçekten nefret ettiğin huyum yok.
yani
Huyun yok yani. Yani ben en iyi anlaştığım arkadaşlarımdan bir tanesi ve ciddi anlamda hiçbir huyundan nefret etmiyorum. Çünkü ben birinden bir huyundan nefret ettiğim zaman bir daha görüşmüyorum herhalde. O yüzden muhtemelen her huyunu seviyorum. Bu soruyu pas geçebiliyor muyuz?
yani bence de geçelim çünkü Şade'nin de yani ben Şade'de
Ama yok yok, yine de ekleyelim. Sallayalım. Bakalım sen ne yazacaksın?
tamam şöyle yapalım. Tamam.
Aa hayır hayır, buldum aslında, var bir tane.
Neymiş?
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Ne o? Göremedim.
Bekletmek. <laughs> Ya var ya, ben bunu beklediğim kadar eşimi beklemedim. Bir yere çıkacağız diyorum ki ne zaman geleceksin? 5 dakikaya oradayım. Bekliyorum, bekliyorum. O 5, 10, 20, 30 neredeyim? Evden yeni çıktım. Ya hani sen 5 dakikaya burada olacaktın. Doğru ama değil mi?
Doğru evet.
Bekletmek evet.
Bekletmek aslında bilinçli yapmıyorum bunu. Anlık olarak yani öyle düşünün.
Bakayım ben.
Bilinçli yapmadım. Şahin'de böyle Bir anda sinirlenmesi.
<laughs> Ben?
Anlık olarak ama anlık yani.
Evet. Evet doğru.
Sürekli değil. Böyle bir anda bir bağırıyordu, bir anda sinirleniyor.
Kesinlikle öyle.
Ya lan diyorum bu Şadiye ne oldu böyle diyorum. Anlık olarak yani onu da öyle kabul ediyoruz biz de.
<laughs> Yani evet doğru. Bir anda sinirlenebiliyorum ya.
Aynen.
Yani hiçbir şey yokken.
Herkes de oluyor ama bu bir anda yani otururken mesela bir şey oluyor.
Evet bir anda maalesef sinirlenebiliyorum.
Evet.
Öyle bir sıkıntımız var. En sevdiğimiz sanatçı. O zaman
Yani şimdi Şade slow mu seviyorsun, pop mu? Yani ben
onu hiç ilgilenmiyorum. Sadece sanatçı.
birçok tarz var yani ondan göre yola çıkayım yani.
<laughs> Sadece sadece sanatçı.
Şimdi sen bana yardımcı olmuyorsun. Sallayacağım arkadaşlar ama şöyle bir şey, kuzenimin sesi bu arada gerçekten çok güzel söyleyeyim. Genelde slow parçaları çok güzel söylüyor.
Hayır, ne? Hayır, en sevdiğim sanatçıyı söyleyeceksin. Boş ver şimdi bunları.
Şimdi slow'dan yola çıkarak
Ben bilemem. Ben yazdım.
tamam ben de yazıyorum şimdi.
Ben bakacağım. Kesin bilemeyecek biliyor musunuz? <laughs> Çünkü eşim bile bilmiyordur bence. Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Yani o bilmiyorsa ben hiç bilemem.
<laughs> Bilmeyecek.
Düşün. Kendi göstersin ilk benimkine. Tarkan mı?
<laughs> Okuyabildin mi ya? <laughs> Ben bile zor okuyorum yazımı. Tarkan değil mi?
Yani işim gereği yani ben Tarkan'ı severim ama benim tarzım değil. Pop çünkü.
Nasıl değil tarzın Tarkan?
Çünkü pop ben genellikle damardan severim. Yani arabesk türü.
Bir şey diyeyim mi? Yeni aklıma geldi.
Aynen. Kim?
Müslüm. Değil mi? Kesin Müslüm.
Müslüm Baba tek kelime yani.
Evet.
Nasıl bunu? Ben bunu bekliyordum.
Ben bunu nasıl bilemem ya?
Senden bekliyordum. Nasıl yazmadım? Ben şok oldum şu an.
Ya hiç aklıma gelmedi Müslüm Baba'ya. Tamam abicim bu kadar laf, hayır, bu kadar laf yaptı da cidden merak ettim.
Neyse sıkıntı olmaz.
Benimki neymiş? Hani bilemememe laf yaptı.
<laughs> Ama ben salladım şu an söyleyeyim.
Gerçekten kendimi de merak ettim. Benimki ne?
Gerçekten salladım.
Tam ne benimki?
Yani Mustafa Ceceli.
Ne? <laughs> Ne?
Mustafa Ceceli.
Mustafa Ceceli mi? Şaka yapıyorsun değil mi?
Yani salladım yani.
Ya Mustafa Ceceli'yi bir kere hiç dinlemiyorum ben.
Yani slow parçaları yani duymadın yani slow parçaları var.
Ne zaman duydun?
Kimdi? Bak bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi ki?
Gerçekten bilmiyorum. Kimdi gerçekten?
Hadi siz de tahmin edin.
Yani
Ettiniz mi? Bulamadınız bence.
bulamazlar yani çünkü ben de bilmiyorum.
Muazzez Ersoy. <laughs>
Ne alaka Türk sanat müziği?
Kırılsın ellerim ne yarıyor?
Hiç bilmiyordum yani. Hiç.
Ya Muazzez Ersoy.
İlk defa duyuyorum. İlk defa duyuyorum şu an.
Ya çok severim. Baba sanatçısıdır. Babamdan bana yadigar sanatçıdır.
Yani ben Müslüm Gürses dinliyorum yani. Az çok
Ben dinliyorum Muazzez Ersoy, sen denk gelmemişsin.
hiç.
Hatta hemen hemen bütün şarkılarını ezbere biliyorum ben o kadının. Gerçekten çok sevdiğim bir sanatçı.
Yani ben de severim ama yani ilk defa duydum ve şu an ben şaşırdım. Çok şaşırdım. Bunu zaten Ömer de bilemez de işte. Hatta soracağım bugün ya kendisine de. Mümkünatı yok bilemeyecek kendisi de.
Sıradaki soru. En çok parayı neye harcarız?
Yani şimdi bunu sen biliyorsun yani. Yazmana gerek yok.
Hayır hayır, benimkini yazar mısın lütfen, hadi.
Yani sen en çok parayı neye harcarsın ki?
<laughs> Hadi yaz bakalım, biliyor musun? Bence bilmiyor. Ben sanmıyorum bildiğini.
Yani gerçekten bunu bilmiyorum. Benimki
Aslında çok kolay ama sen şu an tahmin edemedin. Ben seninkini buldum.
tabii ki de bulursun yani. Normal çünkü yani her zaman gördüğü şey ama şimdi sen en çok parayı nereye harcıyorsun?
Buldum. Buldum. Hadi yazar mısın artık? Vakit kaybetmeyelim. Tanısaydın. Tanısaydın o kadar zaman geçiyor.
Bir tane ben de bunu yazacağım.
Değil mi?
Yani gerçekten o da parayı buna harcıyor yani. Görüyorum çünkü. Tamam yazdım. Şaka mısın sen ya? Şaka değil mi yani?
Şaka mı sence?
Ben buna paraları mı veriyorum?
Bütün parasını, bütün maaşını buna yatırıyor.
Ya şakaya inanmıyorum ya.
Ya hayır ya. Gerçekten buna yatırıyor ya.
Yatırsam para kalmaz bir kere bende.
Ama kalmıyor zaten.
Şimdi <laughs> seviyorum baktırmasını ama hani bütün param da gitmiyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok tabii ki.
Hayır ya. Bence fal. Fal ya.
Şimdi fala ya şimdi insanlar psikoloğa giderler. Yani ben ona işte ama aynen ben de onu öyle düşünüyorum ama alışveriş yani neydi?
Tamam, bu da senin psikoloğun işte, falcı. <laughs> Tamam, benimkine bakabilir miyim? Hayır. Hayır. Yemek. Yiyecek.
Yemek geçti ya gerçekten geçti ama alışveriş.
Ha, yemek, ben her şeyimi yemeğe harcıyorum ya. Her şeyimi yemeğe harcıyorum. Bütün paramı.
Ben paramı neye harcıyorum? Söyleyeyim alışveriş, kıyafete.
O zaman ikimiz de mi bilemedik?
Aynen.
Ama hayır ya, sen
Ama şimdi en çok ne alıyorum söyler misin? En çok gözünle gören en çok ne alıyorum?
bana çok para. Bana çok para harcıyor.
Alışveriş, kıyafet mi fal mı?
Tamam ama tamam, bilemedik o zaman. Hadi geçiyorum buna da o zaman bir sıfır ekliyoruz o zaman buraya.
Hı.
Çağatay ağlıyor bu arada. Ben ona bir bakıp geliyorum hemen. Çok az sorumuz kaldı. Çocukken olmak istediğin meslek.
Yani biliyordur diye düşünüyorum.
Ben biliyorum.
Şadi'nin istediği mesleği de biliyorum ben. Yani
Gerçekten biliyor musun ya?
çocukken yani
Gerçekten biliyor musun?
herhalde biliyorum.
Tamam, ben yazdım. Bence bilmiyor ama emin olamadım şu an.
Ya sen beni biliyor musun?
Evet. Ya ben öyle tahmin ediyorum.
O zaman bir dakika ben bunu göstermeyeceğim.
Gösterir misin hadi?
Ben şunu
Hayır ya, lütfen ya.
ben öncelikle Şadi'nin şu yapısını çok seviyorum. Dobracı yani adaletli bir insan.
Yüzümüzde bir beyazlık mı var, bana böyle geliyor. <laughs> Ne oldu?
Evet şu an yüzümüz sanki böyle bir benekli gibi olmuş.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Bu kameraya ne oldu? Evet.
Aynen.
Parılamaya mı başladık ya? <laughs>
Çok parlak görünüyoruz. <laughs> Şu an aşırı derecede.
Uzaylılar gibi. <laughs> Gittikçe beyazlıyor yalnız bu.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar biz şuna bakıp <laughs>
Öğretmen diyecektim. Öğretmenliği istemez diye.
He.
Aynen. Avukat ya da savcı yani.
Avukat mı?
Evet yani. Öyle düşündüm.
Ya senle bir... <laughs> Çocukluğum hakkında hiç konuştuk mu seninle?
Çocukluğu hakkında bir şey bilmiyorum yani.
Bilmiyor musun?
Çok net bilmiyorum yani şimdi hangi meslek. Çünkü ikimiz ayrı illerde yaşadığımız için o açıdan.
Ha, evet o kadar. Tamam. Ama değil. Ne biliyor musunuz? Konservatuar okuyup devlet sanatçısı olmak istiyordum. Çocukluk hayalim buydu.
Aslında evet, sesi çok güzel olduğu için.
Ya bir çocuk da nasıl böyle bir hayal kurar bilmiyorum ama gerçekten istediğim buydu ama maalesef babamın seçimlerinden dolayı olamadı. Peki ben şimdi seninkini söyleyebilir miyim?
Tamam, söyle bakalım. Ne?
Hemşire.
Yani şimdi şöyle ben
Değil mi? Ya hemşire.
şöyle söyleyeyim. Sağlık sektörünü hemşire değil.
Hem hemşire mi değil mi? Nasıl değil ya?
Küçüklükten bu yana hep böyle hayran kaldığım bir meslek vardı yani.
Ne?
Polislik.
Yemin ediyorum ilk kez duyuyorum polislik mesleğini istediğini.
Gerçekten. Bunu yani neden? Çünkü hep hani sağlık sektörüyle çünkü sürekli bir şeyler söylediğim için bir de hemşireliği, sağlık bölümünü hani kazanıp gitmediğimi bildiği için ondan kaynaklı olabilir ama gerçekten onu farklı bir olaylardan dolayı gidememiştim.
Evet ben şey olarak düşündüm. Çünkü ben işte liseden sonra buna hep şey dedim. Hani işte neden okumadın işte üniversite bir bölüm yazmadın dedim.
Süreçleri bildiği için gidemedik. Kısmet olmadı.
Bu da dedi ki ben hani hemşirelik çok istiyordum ama gidemedim dedi. İşte hatta bana çıkmıştı kazanmıştım ama belli şartlardan dolayı nasip olmadı demişti.
Aynen. Aynen.
Ondan dolayı aklımda bir tek benim hemşirelik kaldı açıkçası ama yani bunu neden <laughs> yazdın?
Polislik çok istiyordum gerçekten ve
İlk defa duydum. O zaman ne diyoruz?
mülakatlarda bile boydan kaybettim öyle söyleyeyim.
0-0. <laughs> O zaman <laughs> çocukluk hayali.
Yoksa yani düşünün boyunuzu 4-5 santim kısaltıyorlar yani o derecede ve ağlayarak çıktığımı bilirim mülakattan.
Evet ya. O evet o kötü. Evet o kötü. O kötü maalesef.
Kısmet olmadı.
O zaman ayakkabı numara.
Yani şimdi şöyle bir şey.
Şey ya bu durum ikiye ayrılıyor.
Aynen.
Doğumdan önceki ayakkabı numaram mı doğumdan sonraki ayakkabı?
Ha, aynen. Doğumdan öncekini söylüyorum. Şimdikini biliyorum çünkü. Şimdikini istiyorsan söyleyeyim.
Şimdiki?
Şimdiki bunun 39 numara.
Evet.
Doğumdan önceki de 36 buçuktu. Bakın 37 de değil. 36 buçuk.
35 36 evet evet.
Aynen buçukluydu çünkü bunun tam bir ayak numarası yoktu ama şu an 39 numara. Sen de benimkini biliyorsun demene gerek yok yani.
Evet, evet. O zaman bu soruyu es geçiyoruz.
Aynen.
Gerçekten kolay bir soru. Aslında neden kolay bir soruydu biliyor musun? Çok kolay bir soru değil ama ben sürekli işte doğumdan dolayı ayaklarım çok şiştiği için aşırı bir ödem topladığından dolayı gerçekten ayak numaram çok büyümüştü.
Bayağı.
O yüzden bu soruyu bence es geçelim.
Aynen.
Evet.
Ama sen benimkini söylemedin.
38. <laughs>
38 mi? İnanmıyorum. Şu an şoklardayım. 38 dedi.
38 değil mi?
37 numara nasıl böyle bir şey olabilir ya?
<laughs> Nasıl 38 değil?
Git terlik ayakkabılarıma bak şu an.
<laughs>
İnanmıyorum. Ayakkabım
Ama bak hayır, 37 diyor. Dün bunun ayakkabısını <laughs> giydim. 39 giyiyorum, tam oldu bana. <laughs>
37 numara, evet, inanmıyorum ya. Şu an şoklardayım.
Ama nasıl 39? O zaman benim ayakkabım ayağıma nasıl oldu?
Terliğimin parmak arası olduğu için oldu yani. Git bak.
Ama o zaman ben haksız mıyım? Dün giydim onun ayak terliğini, oldu.
Şimdi haksızlık yaptın, ben bildim. Ben bildim şimdi.
Tamam be. Tamam, bildin ya bir kere, o es geçmez artık o soruyu.
Yani bakın doğumdan, bu arada Şadiye'yi en çok da ben tanıyorum sanki, ayak numarasına kadar da biliyorum bakın. Doğumdan önce ve doğumdan sonra. Yani benim şu kibar ayaklarım nasıl 38 olabilir?
Ama <laughs> bir kere 38 kibar ayak değil mi ya? 38 numara olanlar yoruma yazsın.
Bayanda en ideal kibar 37'dir.
38 kibar değil mi? Hayır ya, 38 de kibar bir kere.
Tamam, ben de 37 diyorum.
O zaman 35'ler candır. <laughs> Niye?
Onlar çocuk reyonuna giriyor.
Ne alakası var ya?
Çünkü çocuklarda en büyük 35 ve 36 oluyor.
Hayır. 35'ler saldırın buna.
Yani 35 ayaklı olanlar minyon bayanlar olur benim bildiğim kadarıyla.
Hayır. Ya tamam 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 bildin, tamam. Tamam bildin, tamam. O zaman ne diyoruz? 1 1 1 0 mı?
Evet. Emin ol diğer kuzenlerim benim kadar yani tanımıyordur seni.
<laughs> Hiçbir tanımıyor bence zaten.
Aynen, iddialıyımdır bu konuda.
<laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Biz anne ile teyze burada video çekiyor. Sen orada böyle her yeri dağıtacak mısın? Böyle mi olacak? Arkadaşlar sabahtan beri durmuyor aslında da biz videoyu kapatıp kapatıp açıyoruz. Uyumasını bekledik ama uyumuyor. <laughs> Baya baya boynuna da dolamış onu. Az önce oynasın diye kağıt verdim Kübra.
O şu an dışarı çıkmak istiyor, bizi bekliyor.
Baktım yiyor kağıdı. Videoyu nasıl kapattım bilemedim. Kuzenimle başka videoların gelmesini istiyorsanız beğenip, yorum yapıp, takip edip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. O zaman ne diyoruz? Hoşçakalın.